Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Vampire Survivors bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Bu Vampire Survivors bölümünde sizlerle birlikte bu sefer yine Portal Ladonna ile e, onun ardından da bu sefer sizlerle beraber Astral Merdiven haritası da sizlerle beraber oynayacak. Oradaki itemları almaya çalışacak ve hayatta kalmaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Vampire Survivors videolarının gelmesini istiyorsanız ve sitemize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan bir yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet. Bu Vampire Survivors bölümünde yapmamız gereken bayağı bir şeyler var bu arada. Şu merdiven haritasını bulmamız lazım. Chaos Rosalia'yı bulmamız lazım. Bir de Astral, Astral merdivende üçlenmişi bulmamız gerekiyor. Bu mesela rastgele olayların gerçekleşmesini sağlıyormuş. Onun mekaniğini de daha detaylı görürüz zaten. Bu altı parmak olayı Astral merdivende var mıydı hatırlamıyorum. Galiba vardı. Onunla beraber dört tane başarı. Yani bayağı bir şeyler yapmamız gerekiyor kısacası. Ee, biz her zaman olduğu gibi hapis sezonuyla başlayalım. Aha da bu arada. Ne oluyor? Bu ne? Oha. Böyle mi oynanıyordu burası ya? Allah Allah. Ben hakikaten böyle oynandığını unutmuşum Astral Merdiven'in. Oyunu durdurabilir miyim? İzin verecek misin oyunu durdurmama? Galiba vermeyecek. Şu an Allah'a emanet gidiyoruz. Şu an harbiden Allah'a emanet gidiyoruz. Aha, bana bir el uzanıyor. Ha, geldik. Tamam. Ben de diyorum niye hani şey. Niye hiçbir şey olmuyor? Dedim tövbe estağfurullah. Korktum. Bu arada kesemiyoruz kimseyi. Şu an hani o kadar fazla şey var ki. Düşman var ki bir de. Sıfır vuruyoruz. Şey mi acaba? Ee, adını siz söyleyin. Altın yumurtaları kullanmama izin vermiyor mu acaba oyun? Çünkü hızlı falan da gidemiyorum. Olabilir bu arada. Bir daha öldüğümüzde anlayacağız. Hatta ölelim. Tabii kolay kolay ölmüyoruz ama. Kesemiyoruz ki kimseye. Bu ne? Sıfır vuruyoruz resmen. Aynen, bu arada altın yumurtaları kullanamıyoruz. Ha. Pekala, o zaman zorluğu bir tık düşürüp öyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, hadi bakalım, an itibariyle tekrardan başladık. Bakalım başımıza neler gelecek. Hiç kolay olmayacağından gram şüphem yok. Ama üstesinden de geleceğiz. Şimdi altın yumurta bassak peki burada? Yani şöyle biraz birkaç yüz tane falan bassak mesela. Hani geçerli olur mu? Olmazsa da çok mesele değil bu arada. Sıradaki bölüme de biraz almış oluruz. Neyse, ekstra arkan alamıyoruz bu arada. Peki. Evet, oyun baya baya mani oluyor bana şu anda. Ama aşırı derecede mani oluyor. Ve kesemiyoruz kimseyi.
Yani baya baya kesemiyoruz yani şu anda. Çok ilginç. Çok çok ilginç gerçekten. İzin vermiyor oğlum oyun hayatta kalmama. Bu ne? Ne bu böyle? Evet, altı parmak toplama olayı da var. Aynı zamanda. Abi yok, kimseyi kesemiyoruz. Oyun izin vermiyor yani. En azından bu karakterle çok zor. Şöyle yıldırım yüzünü bir ikiye basalım. Yok, kurtarmıyor. O zaman bizim burada alacağımız karakter Po alacak, anlaşıldı. Başka şekilde kesemiyoruz çünkü. Tekrar videoyu durduruyorum, yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz etmesine de hani o kadar zor ki şu anda gerçekten aşırı derecede zor. Yani baya baya zorlanıyoruz. Hayatta kalmamızın tek yolu bu itemları elimizden geldiğince çabuk bir şekilde bulmak. Anlaşıldı. Rastgele silah bulduk. Aldık, alalım bari, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Aha bu arada haritayı bulduk. Vallahi da harita bulduk. Aha level atlıyoruz. Aha can geldi deli gibi. Büyük kitap almaya devam. Astral merdivendeki ayrıntılı bir haritayı gösterir. Eyvallah. İlk itemımızı aldık. Güzel. Evet, artık hayatta kalabiliyoruz. Güzel. Yani saçma sapan bir silah aldık ama yapacak bir şey yok. Oğlum deli gibi X P alıyoruz lan, bu ne? Şey mi oldu? Çözdük mü olayı yani? Şey mi oldu? Şeyi aldım ama. Skullomaniac'ı. Pişman olmam inşallah. Kamçıyı altıya bastım. Yıldırım yüzüğü de basıyorum. İşimize yarar çünkü. Öldüm yine. <laughs> Yine öldüm. Değişen bir şey yok. En azından level atlayabiliyoruz ama. Bunları kesebiliyor muyuz? Kesemiyoruz. Benim buradan tüymem lazım o zaman. Şansımız arttı. Ben en iyisi buradan çıkayım. <laughs> En iyisi çıkayım buradan. Tamam, level beş. Touch level beş. Çok hızlı level atlayabileceğiz artık. Yani reklam falan izleyip canlanma olayını yapmak istiyorum da oyun ona da izin vermeyecek anlaşılan. Azami canımı falan arttırayım, bir şeyler yapayım. Ölmeyeyim ama ha. Ama ölmeyeyim. Ya hayır ya. Yok abi, oyun hayatta kalmama izin vermiyor. En azından haritayı bulduk. Haritayı aldık, devamını getireceğiz. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili dostlar. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden videomuza tam gaz tekrardan devam ediyoruz. Hani az önce kesemiyorduk yani bir türlü bu golem şeyleri falan. Aha da bu Mana'nın şarkısını alınca ölmeye başladılar abi. Hani büyü hasarı falan diye galiba. Fiziksel hiçbir şeyden etkilenmiyorlardı. Ama Mana'nın şarkısını aldığım gibi bayılmaya başladılar. Bu arada golemler sinirlendi.
Göründüğü kadarıyla. Mananın şarkısı direkt tekliyor abi. Çok iyi. Bayağı iyi. Ya iyi ki kullanıyorum şu silahı gerçekten. Güzel iş yapıyor. Vallahi da güzel iş yapıyor. Birazcık burada takılalım. Biraz seviye atlayalım. Ardından etrafı zaten keşfetmeye şey yaparız. Aldığımız haritayla da beraber bu arada gördüğünüz gibi artık etrafı tam olarak görebiliyoruz. Yani nereye ışınlanıyoruz, nereye gidiyoruz vesaire. Tam olarak görebileceğiz. Bu da tabii ki de diğer itemları da toplayabilmemize imkan sağlayacak. Bu sefer bu arada o, e, her zamanki kullandığım özelliği almadım. Evrim özelliğini aldım. Artı bir miktarla falan başlıyoruz. Hatta bu silahı da evolvedığımızda artı üç daha gelecek yani. Fırlatabilir üç daha artacak. Ya da iki, her neyse. İkisinden biri işte. Ee, daha işlevsel buldum. Çünkü hayatta kalmakta zorlanacağız belli ki. Ondan dolayı da biraz daha garantici olmak istedim. İçi boş büyük kitabı bulmamız lazım acilinden. Bekleme süresini azaltmak için. Aha da direkt olarak bulduk. Zaten kullandığımız eşya silah sayısı sınırlı olduğu için seklerimizin çıkma ihtimali çok daha yüksek normalden. Kampçıyı evolve'layacağız. O zaten Allah'ın emri. Kesinlikle ve kesinlikle evolve'layacağız. Bütün silahlarımızı, her şeyimizi alalım. Ondan sonra gezmeye başlayacağız. Zaten hızlı level atlarız yine. Öyle çok da şey olmaz yani. Problem olmaz. Ee, evet zaten şeyler var işte. sekiz serçeler. Kısacası Pierre'e bir yapabileceğimiz silahlar var. Tregus'u işinden alıyorum o yüzden. E abi şimdi ne geliyor sağda? Tavuk sarmalı. Eveli iskelet sürüsü. Kayan yıldızlar. Aha. Biraz zaman geçiyor bu arada. Ondan sonra hani eylem gerçekleşiyor bilginize. Hani o sırada hazırlık yapalım falan diye herhalde. Kendimizi savunmaya alalım diye midir? Çözemedim ama. Böyle şeyler işte. Azami canımızı da bir yandan arttıralım ki ölmeyelim hemen. Tavuklarımız duruyor zaten. Olur ne olmaz dursun. Evet, kayan yıldızlar buymuş abi. Keşke olmasaymış. Keşke kaymasaymış. Bir yandan sürekli olarak iyileşiyorlar bu arada. Hani sırf bu Mananın şarkısı kullandığımız için hani kesebiliyoruz. Boss etkilenmiyor bu arada. Boss'a hiçbir şey olmuyor. Bu pek de iyiye bir işaret değil. Çoğaltıcı Çoğaltıcı değil ya. Taş maske alacağım. Kedilere ev avlamak istiyorum çünkü. Aa, arkana geldi. Altın gazinosu çok lazım bu. Yani kedileri alayım. Ama tavuğumu yemesinler. Tavuğumu yemesinler abi. Güzel ya, erkenden geldi. Arkana. Aha tık. Bir canımızı toparlayalım ya. Ha, boss öldü bu arada, güzel. Ben öleceğini beklemiyordum. Yani çok daha zor olur diye düşünüyordum da. Düşündüğüm kadar da zor olmadı.
Şöyle sandık da açalım. Zaten üçlü çıktığı için mesele yok. Upgrade almış olduk. Hiç mesele yok, o yüzden güzel. Gatte Amare'yi geliştirmeye devam. Kitapta olduğu için çok daha etkili olacak. Taş maskeyi de bulduk, güzel. Pasiflerimiz full şu anda. Silahlarımızı fulllememiz lazım şu an. Vento Sacro. Evolve'layacağız çünkü iki silah tek bir silah haline getirmemiz bize bayağı bir katkı sağlar. Hayatta kalabilitemiz de artar. Hızlı level atlıyoruz ama gayet. İyi yani. Gatte Amare'ye de. Etrafı da keşfetmemiz gerekiyor bir yandan. Diğer itemları bulabilmek için. Mesela hayaletlerle büyüden etkilenmiyor anladığım kadarıyla. Ama fiziksel olunca tek yiyorlar. Aynen bu arada. Kamçı vurunca tek yiyorlar. Vay be. Haritanın olayına bak. Çok ilginç. Bir yandan hani kara hayaletler falan da geliyor. Onlar daha dayanıklı. Orası kesin zaten. Ama kesiyoruz. Problem yok. Vento Sacro'ya abanmaya devam. Zaten altın ihtiyacımız yok. Vento Sacro. Vento Sacro. Bir daha. Bir daha. Güzel. Şimdi iş yapıyor mesela Vento Sacro'da. Ama öleceğim ben bu girişte. Ben bu girişte öleceğim. Bana acil help. Pentagram alacağız. Pentagram alacağız daha da. Bize kullandığımız silah sayısı falan o kadar sınırlı ki ama. Öyle olduğu için her şekilde bu silahları almam gerekecek. Yani değişen bir şey olmayacak aslında. Yani artı level alırız işte onları aldığımızda. Yani full build gibi bir şey olduk şu an resmen. Yani yıldırım yüzüğü de alabiliriz. Alalım. Niye almayalım ki? Yani. Alalım. Yıldırım yüzüğü ne diye duruyor orada? Anda iki. Biraz daha level atlamamız lazım. Çünkü rastgele silahlar da geliyor. Bulunduğumuz odalara göre. Ona dikkat etmemiz lazım. Yani boşa slot doldurmayalım anlamında. beş. Sonra pentagram alacağız. Şunu alırsam yalnız öf. Güzel güzel. İyi gidiyoruz ya. altı. Ama artık etrafı keşfetmeye başlamamız gerekecek. Önce bir yıldırım yüzünü bitirelim ama. Onun hasarı çok fayda sağlayacak çünkü. Bitti. Şimdi pentagram alacağız. Bu X P'leri de kaçırmak istemiyorum işte, aç gözlülük. Tamamen aç gözlülük. Ah gitti artık, gidip e, etrafı keşfedebiliriz. Ama deli gibi X P düşüyor var ya. O kadar kalabalık geliyorlar ki.
Yani o aldığınız canlar da işe yaramayacak. No problem yani. Üf, ama çok güzel X P düşüyor. Bayağı güzel düşüyor hem de. Ben bir şuradan bir geçeyim o zaman. Nereye çıktık mesela? Ha, sağ tarafa geçtik. Burada bir altın parmak var. Bunu bir alıyoruz. Aldığımızda gördüğünüz gibi bekleme süresi falan her şey sıfırlanıyor. Combo mombo falan bir şeyler yapıyoruz. Başarımıza göre de bir şeyler kazanıyoruz galiba. bin dört yüz yedi. Aa, alkışlandık. Alkışlandık mesela. Ne oldu? Sandık gitti bu arada. Kötü oldu. İşte Pentagram'ı bu yüzden sevmiyorum. Aha bu arada şey geldi. Tuğla geldi. Güzel. Ama artık Pentagram'ın bize fayda sağlaması gerekiyor. Hmm. Bazı X P'leri alamıyorum dışarıda olduğu için. Hareket hızımız aşırı yüksek olsaydı mesela uçabilirdik. Yani direkt yer çekimine falan her şeye meydan okuyabiliriz. Hareket hızı yüksek olduğunda. Allah'tan silmedi. İyi, Evolve'lar direkt geliyor. Güzel. Artık can çalmamız var. O zaman ben yardırıyorum. Nereye geldik? Ha, sekiz serçelerin olduğu yere geldik. Tamam, alalım. Aa, şey var bu arada. Hayalet var. Hiçbir şeyden etkilenmiyor. Aynen, o direkt tek atar bana bu arada muhtemelen. Aa, öldü lan. Hiçbir şeyden etkilenmiyor diye düşünmüştüm. Neyse, işimize geldi. Bedava. Ben çıkıyorum buradan. Dakika on. Tamam, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Buradan geri dönmemiz lazım. Buradan geri. Geri hocam, geri geri. Ben gidiyorum abi. Tamam. sekiz serçeler dört. Devam etmemiz lazım ilerlemeye. Yani biraz hızlı ilerlememiz lazım ama. Allah'tan var ya. Çekici falan bir sürü şey geliyor ya. Eşya meşya. Bayağı fazla şey geliyor. Şans faktörünüz iyi olduğu zaman çok daha fazla verim alırsınız buradan. Yani deli gibi kasarsınız burada. Altındır, level'dır, X P'dir. En tepeye geldik. Yani en başa geldik, en. Tamam, buradan çıkamıyoruz. Panik vakti mi? Ne oluyor ya? Buradan çıkış var mı şimdi?
O kadar böyle anlaşılmıyor ki. İstediğiniz kadar iyileşin bu arada, hiç problem yok. Evet, en başa attı bizi bu arada oyun. En başa yolladı. Oha, bu arada hakikaten panik vaktiymiş. Kaç. Biraz fazla panik. Bu ne oğlum? Yardır. Koş. Hayatın pahasına koş. Yani burayı her zaman yapacağım. Şu an full build'iz ya. Ondan şey yapıyor. Oğlum bu ne lan bu arada? Sonsuz döngüye mi girdik? Ne bu ya? Ne kadar zormuş burayı keşfetmek. Arkana varmış bu arada bir de. Bir de en tepeye Arkana düşmüş. Allah kahretsin ya. Ama yok abi, ben kapı bulup gitmek istiyorum. Çıkmak gitmek istiyorum buradan. E buraya geri döndük. Aynı yere geri döndüm ben. Değişen hiçbir şey yok. Yo var. Yani var mı yok mu anlaşılmıyor ki. Ha şey aldık. Parmak almışız yine. Canımız yenilendi karşılığında. İyi ya, böyle ödüllendirme şeyleri falan var. Karşılığında. E ben buradan gidiyorum o zaman. Evet, bu sefer diğer silahın olduğu yere geldik bu arada. Tamam. Trumpello'yu aldık. Şimdi bunu da geliştireceğiz. Bu yaratıklarla mesela büyüden etkilenmiyor direkt. Tamam, güzel. Evolve'lamaya devam. Belki Evolve'lar sayesinde hasar yerler. Opsiyonel. Çaresizlik. Ben gidiyorum buradan ya. Tamam, bunu da hallettik. Ama ben diğer taraflara nasıl geçeceğim? Öyle bir problem var. Yani onu bir çözmemiz gerekiyor. Bu arada hasar şeyi kapalı değil mi? Hareketli arka plan yok, durdurma abi. Hasar rakamları olsun ya. Şu da olsun. Tamam. Ha şimdi oldu, tamam. Rahat rahat görebiliriz artık. Kime ne damage atıyoruz, kaç damage atıyoruz. Ay çok iyi oldu o bu arada. Canımız da olacak ya. Bu ne abi böyle? Bunlar ne böyle ya? Korkunçlar bir daha. Canımız da olacak dedim ama pek de doluyor gibi görünmüyor. Pentagram hayatımızı kurtarıyor. Ve aşağı git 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 bitmiyor bu arada. Git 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 bitmiyor. En aşağıda şey var. Yol var ekstra. Ama ölüyorum abi işte. Ölüyorum. Bir yerden sonra ölüyorum.
Yani bana bir oyunun kıyak geçmesi lazım. Kesemiyoruz lan kafaları. Bu ne? Lan bu ne? Allah'tan canlanma hakkımız var. Tregus'u gidecek. Şey geldi şansımıza, güzel. Şimdi buradan ne alabiliriz? Buradan ne alabiliriz? Bize işe yarayacak bir şey lazım. Bu mesela yarardı. Ama artık yaramaz. Ee, bu yarar bu arada. Demir iradesi aslında. Çünkü sekme sağlıyor bize. E tamam, ben bunu aldım. Sekecek böyle. Güzel. Yani. Duvarlardan falan sekip. Yani ekstra hasar vuracak kısacası. Öyle söyleyeyim size. Şuradan gitsem. İyi, kurtuldum şu anlık. Neredeyim? Tamam. Bir ilerleme kat ettik. İlerleme kat ettik. Ben o düğmeye basmak istemiyorum ama basacağım. Aha, bir sürü meşale. Patlayacaklar. Sıkıntı yok. Allah'tan kampçımız can yeniliyor ya. Oradan yırtıyoruz bir tık. Pentagram da kurtarıyor tabi. Oh, yırttık. Yani şu altın gazinosu olduğu müddetçe kolay kolay ölmeyiz. Level atlıyoruz ya bir yandan. Güçlenebiliyoruz. Ben buradan gidenzi. Nereye geldik? Ha, parmağın olduğu yere geldik. Onun bir sağında da aha. Aha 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 aha. Aşırı aksiyon. Vur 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 vur. Hadi altın parmak. Ah be, gelmedi. Canımız yenilendi karşında. O ne abi, o yumurta ne? Portal gibi bir şey var, o ne? Ne oldu da belli değil. Aa. Aa, bu şey. Canımızı yüzde elli azaltıyor. Oha. Buff'lı şey geldi lan. Olaya bak. Ben de diyorum o ne? Allah. Ama onu kesersem ne olur çok merak ediyorum. Ölmüyor. Anladığım kadarıyla. <gasps> Kurtulmak istiyorum buradan ha. Kurtuldum da. Aa, bizi devamlı takip ediyor. O da güzelmiş. <gasps> Aa, kurtarın beni. Kurtarın beni. İmdat. İmdat abi. Yemin ediyorum kamçı kurtarıyor bizi şu an ya. Aha, şeyi de bulduk. Yatta Kaval'ın seviye seksene ulaştığında dönüşmesi olanak sağlar. İyi, güzel. Bu item'ı da bulduk.
Aa, kurtuldu. Hayatım kurtuldu. Vallahi şu anlık hayatım kurtuldu. Bu ölüyor mu? Bu ölüyor mu? Bana onu söyler misiniz? Yani damage yiyor galiba ama ananı. E, damage yiyor. Damage yiyor bu arada. Aha, altın gazinosu yine. Bu arada oradan devamı yo yol var. Gidebiliyoruz galiba. Anlamadım ki, o kadar karışık ki. Yok abi, yok yok, ölmeyeceğim, öyle bir dava yok. Yani o kadar karışık ki hakikaten harita. Patlayacak galiba bu arada ya. Ölecek. Vuruyor. Çünkü böyle kırmızı kırmızı falan oldu. Galiba gidecek o. Kesersek ne olacağını çok merak ediyorum. Özel bir şey vereceğini falan düşünüyorum. Yani inşallah yanılmıyorumdur da. Tamam, bu yüzde elli bura bura beni kesecek ha. Neymiş bu ya? Abi çıkın gidin hayatımdan. Yok, öldüm, yine öldüm. Şeyle gitti abi. Tragis'u da gitti. Alanı giderek genişliyor galiba. Okey, o zaman büyük problem. Ee, artık yani çoğaltıcı şart oldu. Daha fazla vururuz. Hayır, sandık mandık da bir şey de düşüremiyoruz. Hani öyle bir, bir problem var. Ölürsem de yapacağım, yapabileceğim bir şey yok. Devam edemeyeceğim videoya. Yani reklam izlerim de. Reklam izleyeyim, bir şansımızı deneyelim bakalım. Belki mucize olur. Kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden bir kez daha devam ediyoruz. Yani inşallah hayatta kalırız dediğim yani. Ama e, belli ki bu her hasar aldığında giderek daha da genişliyor. Yani anladım artık onu ben. Biraz geç de olsa anladım. Ölmüyor o. Ölmüyor abi o. Zaten artık yani sandık mandık bir şey de düşüremiyoruz. Öldüm herhalde ben artık. Oha, iki tane oldular. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Oha. Yani hayatta kalmanın imkanı yok ya. Harbiden imkanı yok. Ama hiper uzay elli dördü falan açtık. Bir tane daha item aldık. Bir tane eksik. O da e, arkadaşlar Astral Merdiven'deki üçlenmiş. Hani sağ aşağıda rastgele olaylar gerçekleşiyordu ya. Onun gerçekleşmesini sağlıyor işte. Onun olmasını sağlıyor. Yani çok da önemli değil. Hani önemli de.
Ama mantığını yine de görmüş oldunuz. O yüzden her şekilde videoyu bitirebilirim. Yeni bir harita açtık. Yeni bir harita daha açtık. Ee, Space Dude açılacak mesela Uzay elli dörtte hayatta kalırsak yirmi dakika. Bu da yeni silah. on sekiz dakikası cesur hikaye bulursak da rastgele seviye atlama diye bir şey geliyormuş. Çok ilginç. Bir de tabii ki de o pasara evlet diye bir şey var. Bunları da tabii ki de sırayla yapacağız. Ama öncesinde yapmamız gereken bir tane daha harita var. Bir tane daha harita var. Yani o da e, küçük köprü arkadaşlar. Uzay elli dördü daha sonrasında yaparız. Uzay elli dört zaten yeni eklenmiş böyle ek bir harita. Hikayeyle şeylemeyle bir alakası yok yani. Ama bu rastgele seviye atlama olayı ilgi çekici. Neyse dostlar, yavaştan videoyu sonlandırayım gereksiz daha fazla uzatmadan. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka ülkelerimizden ve içeriklerimizden de haber alabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.